Sözlerimi bir kenara yaz. Mark my words. Sözlerimi bir kenara yaz. Mark my words. Sana söz veriyorum. You have my word. Sana söz veriyorum. You have my word. Tek kelime etme. Not a word. Tek kelime etme. Not a word. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Words fail me. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Words fail me. Sizinle biraz konuşmak istiyorum. I'd like a word with you. Sizinle biraz konuşmak istiyorum. I'd like a word with you. Sözüm senettir. My word is my bond. Sözüm senettir. My word is my bond. Sözlerimi çarpıtma. Don't twist my words. Sözlerimi çarpıtma. Don't twist my words. Kim kapıyı açık bıraktı? Who left the door open? Kim kapıyı açık bıraktı? Who left the door open? Kim pencereyi açık bıraktı? Who left the window open? Kim pencereyi açık bıraktı? Who left the window open? Kim televizyonu açık bıraktı? Who left the TV on? Kim televizyonu açık bıraktı? Who left the TV on? Kapıyı açık bırak. Leave the door open. Kapıyı açık bırak. Leave the door open. Suyu açık bıraktım. I left the water running. Suyu açık bıraktım. I left the water running. Çeneni kapat. Put a sock in it. Çeneni kapat. Put a sock in it.